Poyraz oyunda herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere GTA San Andreas'ta muhtemelen hiç duymadığınız, ilk kez duyacağınız bazı ilginç bilgiler vermek istiyorum.
I got a casting couch for 5 minutes.
Bu San Andreas'ı çok iyi biliyorum deseniz bile hiç bilmeyeceğiniz şeyleri göstereceğim arkadaşlar. İlk detayımıza başlayalım. Arkamda görmüş olduğunuz ağaca şu şekilde şöyle füzeyle roketle ateş etsek bile hiçbir şekilde arkadaşlar devrilmiyor arkadaşlar. Ama oyunda bazı devrilebilen ağaçlar var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu şekilde mesela bu ağaçlara arkadaşlar roket attığımız zaman bu şekilde aşırı derecede takla atarak arkadaşlar devriliyor görmüş olduğunuz gibi. Bir de aşırı derecede takla atıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani bu özelliği ekleyeyim derken Rockstar Games biraz fazla abartmış. Şöyle bir tane bomba yapıştırarak da göstereyim. Şu şekilde. Bir tane de bomba yapıştırarak göstereceğim arkadaşlar. Bir tane bomba yapıştırsak yeter. Şöyle. Bir de yani aşırı derecede takla atarak yani dönen top gibi bu şekilde takla atıyor. Peki testereyle oluyor mu diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü testerenin sonuçta işi bu. Şu şekilde bakın, testereyle de deneyelim bakalım. Şekilde. Ağaca bir şey olmadı ama direği devirdik arkadaşlar. Yani bu testere sadece insanları kesmek için arkadaşlar. Yani. Şimdi diğer göstereceğim olaya geçelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde.
Bullshit!
Şimdi bu şekilde arkadaşlar sevgilimizle alakalı, yani Denisi'yle alakalı bir şeyler göstereceğim arkadaşlar, sevgiliyle alakalı. Bunu da eminim GTA San Andreas'ta bilmiyordunuz arkadaşlar.
Hey there.
Şu şekilde hemen.
I want to go driving now.
Çok güzel, hatta Deniz'e bir de dolaşmak istiyormuş zaten, eğlenmek istiyormuş.
Baby, let's do this.
Bu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar Deniz'e ya da farklı bir sevgilinizi alıp dolaştığınız zaman arkadaşlar diğer sevgilinizden biriyle karşılaşabiliyorsunuz ve çok değişik bir ara sahne ile karşılaşıyorsunuz arkadaşlar.
Fool round here.
Yani çok değişik bir ara sahne ile karşılaşıyorsunuz arkadaşlar.
I am completely worthless, don't you think?
Tabi bu çok nadir arkadaşlar.
Show?
Çok nadir bir şekilde karşılaşıyorsunuz bu ara sahneyle. Yani çok nadir arkadaşlar. Eğer karşılaşmazsak arkadaşlar bu videoda bir shorts videosu çekerim arkadaşlar. Orada karşılaşmaya çalışırım. Bu şekilde hemen. Şimdi Arkadaşlar hatta
Don't you know what road rage? Legendary car.
For real, baby?
şimdi hemen yani ama tabii ki de çok nadir dediğim gibi arkadaşlar. Ben shorts videosu çekerim arkadaşlar. Evet, shorts videosu, yani shorts videosu çekerim arkadaşlar. Shorts videosunu denk gelmeye çalışırım arkadaşlar. Yani bu şekilde.
You better treat me good.
Hatta bir genişliğiyle şöyle eğlendireyim arkadaşlar. Sonra videoya devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar eğlendirelim. Ve bu şekilde bir deneyelim arkadaşlar bakalım. Denk gelecek mi? Denk gelmiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Denk gelmiyor. Evet. Size tabi eğer denk gelirse arkadaşlar, size eğer denk geldiyse yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
How about a little car?
Bu arada hayır diyelim.
I love to, but I got business to deal with.
Eğer siz denk geldiyseniz eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar onu. Şimdi şu şekilde. Şimdi diğer göstereceğim olaya geçelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi diğer göstereceğim olay arkadaşlar şöyle San Fierro Havalimanı'na gidelim.
I don't need this. I don't need this shit.
Şekilde hemen geldik. Hemen şurada hemen bir tane aracımız olacak arkadaşlar. Hemen şu arabayı arkadaşlar çok, yani bütün havalimanlarda var zaten arkadaşlar bu arabadan. Bu arabanın bir özelliği var arkadaşlar. Bu arabanın arkasına arkadaşlar merdiven bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu arabanın arkasına merdiven bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi video çok uzun olmasın arkadaşlar. Ben merdiveni bulayım. Video devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Önce bu merdiven arkadaşlar şu şekilde hemen bağlayalım. Bu şekilde bu merdiveni bu arabanın arkasına bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz Las Venturas Havalimanı'nda büyük bir uçak var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bunu biliyorsunuzdur. Bu uçağa normalde arkadaşlar indiğimiz zaman tekrar binemiyoruz arkadaşlar. Bu merdiveni kullanarak binebiliriz diye düşünüyorum. Yalnız ışınlanınca da merdiven arkadaşlar kayboldu. Neyse sorun değil. Train'ı alırız. Bu arada arkadaşlar Las Venturas Havalimanı'nda ama bir de o merdivenden yok arkadaşlar. Bir tek Los Santos ve San Fierro'da var arkadaşlar. Böyle şu merdivenimizi alalım. Bu şekilde. Arkadaşlar.
Gel arkadaşlar. Şu uçağı ben bir çıkartayım arkadaşlar. Video devam edelim. Şu şekilde arkadaşlar uçağı çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi bu uçağa binemiyoruz. Zaten binme işareti de çıkmıyor arkadaşlar. Bakalım bu merdiveni kullanarak arkadaşlar bu uçağa binebileceğiz mi? Sebebi de şu zaten arkadaşlar. Yani yüksek bir yer olmadığı için arkadaşlar binemiyoruz bu uçağa. Bakalım merdiveni kullanarak bu uçağa binebileceğiz mi arkadaşlar? Hemen deneyelim. Bu şekilde taktım. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir dakika bir düz getirmeye çalışayım. Şöyle inelim hemen. Bir deneyelim arkadaşlar hemen şu şekilde. Bir işaret çıktı ve bu şekilde arkadaşlar uçağımıza bindik arkadaşlar. Bu merdiven sayesinde arkadaşlar. Merdiven ve araba sayesinde arkadaşlar bu uçağa binebildik arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? San Andreas'te hiçbir fikrim yok. Eminim bunu da bilmiyordunuz arkadaşlar. San Andreas'te. Şimdi son göstereceğim olaya detaya geçelim arkadaşlar. Şu şekilde hemen şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuz San Andreas'te basketbol oynama var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Ama bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Basketbolla alakalı çok güzel bir detay var arkadaşlar. Şekilde basketbol topu işaretine bastığımız zaman CJ görüyorsunuz. Bu şekilde CJ çok güzel hareketler yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde topu döndürüyor. Hatta birkaç kez daha bastığımız zaman hatta böyle aynı şimdi göstereceğim gibi bu şekilde hatta CJ bu şekilde hareket ediyor. Hatta en sevdiğim özellik CJ smash basıyor arkadaşlar. En sevdiğim özellik de bu. CJ smash bastırabiliyoruz arkadaşlar. Ben onu da göstereyim şu şekilde. Şu an yapamadım. Şöyle hızlıca gelip basmak. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde CJ'ye bu şekilde smash basabiliyoruz arkadaşlar. Ne biliyoruz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani bunu GTA San Andreas'ta biliyor muydunuz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani eminim bunu da GTA San Andreas'ta bilmiyordunuz arkadaşlar, eminim. Yani çok güzel bir detay arkadaşlar. Bu da yani yine sizin de eğer böyle ilginç detaylarınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki macerada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.